Evet, kayıda başladı.
Yazın buradan bırak yukarıdan aşağıdan biraz dolu su akıyor. Çok kişi geliyor ya. Baraj için evden su bağlanmıyor. Daha su yok. Herkes buradan içiyor.
Çok güzel ya. Müthiş oğlum, müthiş.
Harika.
Giresun Görele Fındık Suyu Çeşmesi.
İsmail, kana kana bir su iç bakalım.
Çok güzel ama ya.
Şenol yazın çok adam oluyor ya.
Şenol çekiyor şu anda, böyle tut bakayım.
Tamam.
Şu anda kayıtta rekte. Tamam.
Tamam bırak. İsmail! Lan ne yapıyorsun İsmail? <laughs> Lan İsmail, burnun mu girdi suya İsmail?
Burna girdi hepsi ya.
Abi buraya gelip çeksene ya.
Hadi hadi bakayım, hadi hadi.
Allah köpek mi yaptın?
<laughs>
Nelere bak.
Kuzular içerken.
Ay çok güzelmiş ya.
Resmini de çekelim direkt.
Evet, peki.
Şöyle yapalım.